Hepinize merhaba arkadaşlar, Sefaoyunda 129 bize laf mı sokmuş? Komediye bak, daha kendi kanalını yönetemeyen biri çıkmış, bize gönderme yapıyor. Kardeşim sen önce video nedir? İçerik ne demektir onu öğren. Kalitesizliğinde, fikir fakirliğinde, YouTube'un arka sokağında unutulmuşken, kalkıp bize laf atıyorsun. Senin kanalın zaten ne izlesem de beynim yansın diye bakanların bile uğramadığı bir yer. Senden gönderme falan olmaz, ancak kendini küçük düşürürsün. Hadi kendi rezilsin. Bir de kalkmış ekipleşip arkana Miranmi'yi, Hako Etitse, Hacı Nur Köse'yi falan alıp salça oluyorsun. Hani şu Mirami'nin gölgesinde kendi başına hiçbir şey yapamayan sen, laf atmak kolay, çünkü başka yapacak bir şeyin yok. Üretim sıfır, özgünlük sıfır, kalite sıfır, tek meziyetin klavyeden konuşmak. Ama o bile komik kaçıyor çünkü ciddiye alınacak bir tarafın yok. Unutma, gönderme yapabilmek için önce bir değer olman gerekir. Senin gönderdiğin şey gönderme değil, çırpınış, yaptığın şey laf atmak değil, var olmaya çalışmak. Ama yanlış kişilere sardın. Biz senin gibi değiliz, biz lafla değil, içerikle varız. Sen ise lafla bile var olamıyorsun.